Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Evet, beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ve bugün efsane lezzetlerimden bir tanesi olan hamsi yapacağım. Lakin bu videomu daha önceden çekmiştim. Anca yayınlamak fırsatı oldu. O yüzden şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün günlerden hamsi diyorum. Yanında efsane salatayla zaten çok da güzel oluyor, yeterli oluyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Evet, bugün günlerden hamsi. Çok faydalı. Kış aylarında mutlaka yemenizi tavsiye ediyorum. Yani haftada bir kere de olsa imkanınız da el veriyorsa eğer mutlaka tüketin. Ben bu seferki balıklarımı pazarda temizlettim. Bakın size de göstereyim. Tabii ki yine ben sudan geçireceğim. Evet, ilerleyen günlerde balık nasıl temizlenir onu da size göstereceğim. Sudan geçiriyorum. Çok güzel. Evet. Sonra bir miktar kaba şöyle bakın siz de görün. Tertemiz. Şöyle bakın içini de göstereyim. Evet bakın tertemiz. Kabımıza bir miktar un ve bir miktar mısır unu koyuyorum. Şöyle ikisini bir karıştırıyorum. Yıkadığım balıklarımı içine atıyorum. Her tarafına mısır unuyla normal unun gelmesini sağlıyorum. İyicene karıştırıyorum. Daha sonra da yağlı tavada tek tek koyarak kızartıyorum. Bu arada beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinizden kıymetlisi yok. Hiçbir şey için de üzülmeye değmez. Evet, canınız sıkılıyorsa kanalımı açıp izleyip sohbetimi dinleyebilirsiniz. Tavamıza bir miktar yağımızı aldık. Balıklarımızın her tarafına un ve mısır unu bulandı. Isındıktan sonra koyuyoruz.
Evet, yağımız ısındı. Bakın ben şu şekilde yapıyorum. Tabii ki e, balık tavanız varsa onunla daha bir güzel oluyor. Benim balık tavam olmadığı için ben bu şekilde yapıyorum. Evet, kış aylarında olmazsa olmaz diyoruz. Çok faydalı, mutlaka tüketin imkanınız el veriyorsa. Evet, tavamıza ben koydum. Zaten balığın canı yoktur. Hemencecik pişiverecek. Bakın hemencecik pişti. Hemen arkalarını çevirdik. Ve sonuç, bakın bakın şu güzelliğe bakın. Maşallah subhanallah diyelim. Yanında yeşil salatayla efsane lezzet oluyor. İsterseniz içeceğinizi de alırsınız. Mükemmel olur. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. Evet, iyi ki varsınız. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Evet.